Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar, sevgiler. Bugün ünlü bir kaçakçının çatısındayız. Namı değer Civciv Ahmet'in çatısına nihayet çıkma şerefine eriştik. Kendisi bütün teklifleri geri çevirerek video çekimini reddediyordu. Sağ olsun bizi kabul etti. Şu an kuşlarını uçuruyor. Ahmet arkadaşımız bizi takip eden arkadaşlarımıza kuş hediye edecekmiş. Aradı. Ben de koşa koşa geldim. Şu an kuşlarını uçuruyor. Ara sıra da bizim köşeden çekiyorum çekebildiğim kadar. Diyorum aha civciv de kuş gösteriyor bizim kaçağı diye. İşte o civcivin çatısındayız nihayet. Kuşları inmeye yakın arkadaşımızı da göstereceğiz size. Bakalım bize ne kuşlar hazırlamış. Kısa süre içerisinde bu kuşları arkadaşlarımıza ulaştırmaya çalışacağız inşallah. Evet, şöyle şurayı çekebiliyorum zaten bizim damdan. Burası görünüyor. Kıl payı. Bizim ev şu tarafta bir yerde. Anca burası görünüyor. Şurayı bir de havada kuş varsa kuşları çekebiliyorum bizim oradan. Kendisi yaman bir kaçakçıdır. Biz videolar var diye bizim yakaladığımız kaçakları görüyorsunuz ama adam ne kaçaklar yakalıyor. Peh peh peh. Şöyle geçelim, güneş gözümüze vurmadan çekelim sizi. Ben de koliyi kaptım aldım geldim. Buna geçen güvercin tuzağı yapmıştım. Aklıma o koli geldi, onu aldım. Ahmetciğim, şu olayı bir sonlandıralım. <laughs> Sonra devam edeceğiz. <laughs> Ahmet kuşlarını çekiyor. Birazdan devam edeceğiz. Arkadaşlar Ahmet arkadaşımızı göstermeden kaçakla uğraşıyormuş, onu anladım. Dedim ki dur, bize kaçak videosu lazım. Şu an arkadaşımız kaçağı indirmeye çalışıyor. Şu baska mı o?
Şekeri bastı abi ya.
Şekeri bir baska kaçak. Şurada bir arkadaşımız daha varmış. Ben tanımıyorum, bilmiyorum. Belki ismen tanıyorum da o da kuş göstermeye başladı kuşlara. Bakalım.
Benim beyaz abi.
Civciv Ahmet kuşu indirebilecek mi? Nereye gitti?
Abi orada gidiyor.
Ha, indi mi? Ben de indirebilecek mi diyorum. Kafa 1 milyon.
Ama benim mavi baska gitti ya ona.
Hayda. Onu indirirken mavi baska mı gitti şimdi?
Aynen.
Şu tek kalan mı kuş?
Aynen o tek kalan da benim mavi baskam gitti ona abi.
Gelir o. Acemi mi o?
Acemi.
Ana. Arkadaşlar. Ben kuşları tanımadığım için. O ayrı bir şey. Ben kendi kuşlarımı da tanımıyorum Sindam'dakiler de. Şimdi kaçak bu. Kaçak indi ama Ahmet arkadaşımızın bir tane mavi baskısı yok. Orada kuş gösteriyorlar.
Ben şöyle biraz uzak durayım. Yem sesi çok geliyor. Kaçakçıların yani olmazı olmazı yem çalkalama sesi. Burada da tümsek var. Durmadan takılıyorum sarhoş gibi. Evet, kaçağımız bu. Kameramızın odağını odaklayan otomatik yapalım ki kuşu güzel gösterir. Şöyle uzaklaşıp tekrar yaklaşalım. Kaçağımız bu arkadaşlar. Ben gelirken arkadaşımız uğraşıyordu ve indirdi. Bakalım kandıralım, bunu da verirse hediye kuşların arasına bundan koyalım. Zannetmiyorum ama evet, kaçağımız bu arkadaşlar. Şanslı kuşumuz bu. Ahmet yem atmaya, kuşu kandırmaya çalışıyor. Oh. İşte bu güzel olmadı. Hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Amanın, amanın. Olmadı işte. Kimin nazarı değdi kuşa? Kim nazar etti o kem gözlü kim? Harbiden. Kuş kaçtı mı? İçlerinde mi?
Benim abi.
Kuş kümenin içinde mi?
Göremiyorum abi, ben kendi kuşuma bak.
Evet, göremiyorum diyor. <laughs> Ben diyor kendi kuşumun derdine düştüm. Kaçağı bıraktım diyor. Nasip kısmet, burası baya bir demir var. İnşaat demiri, direkler var. Çekim zorlu olabilir. Bu videoyu öne çekeceğim arkadaşlar. Bu videodan önce çektiğim videolar var ama Ahmet arkadaşım verdiği kuşları bir an önce elinden çıkarmak için bu videoyu öne çekeceğim. Bugün pazar. Muhtemelen yarın yayınlayacağım. Ama cumartesi pazar çektiğim videolar da var. Orada biraz kafa karışıklığı yaratabilir. Şimdiden söyleyeyim. Zannedersem şu. Bak şu uzaklaşan bir tane kuş var. Hop. Kemere doğru gidiyor. Atış alana doğru gidiyor. Sizler görebiliyor musunuz bilmiyorum. Döndü geliyor. Kaçak olan belki de budur. Yem atmış gibi yapayım. Yardımcı olayım arkadaşlar. Kaçak olan bu herhalde arkadaşlar. Ahmet şu tarafta atış alan tarafına gitti bir tanesi.
Evet arkadaşımız kaçak.
Kesin Mustafa abiye indi ha.
İndi mi kuş diyorsun senin kuş?
Benim kuş gitti ya.
Nasip kısmet. Tanıdıksa verir herhalde.
He?
Verir mi? Vermez. Küpçü diyorsun.
Sanmıyorum, vermez o.
<laughs> Sanmıyorum diyor. Sen adamın kuşunu veriyor musun?
Ben veriyorum abi.
Emin misin?
Seni takipçi izliyorsa veriyorum.
Sende hiç kuş verecek tip yok ama.
He?
Sende hiç kuş verecek tip yok ama bizim kuşları bile bazen küplediğini düşünmüyor değilim.
Var var abi. Ben şey yap. Ben veriyorum onu. Bak geçen gün 10 tane kuş vereyim sana dedim. Tamam haber vereceğim dedi, hala haber vereceğim dedi.
Ha, iyi o zaman. Tamam, sende sıkıntı yoksa o adamın...
Onları da takipçilerine vereyim abi işte.
Tamam ben zaten...
Aa buradaymış ya kaçak abi.
Aha geldi kaçak yere. Dedim ya o tarafta uçuyor diye.
Ama benim baska gitti.
Ya biri gider biri gelir Ahmet.
İki tane gitti abi, iki tane.
İki mi? Ne zaman ikiye çıktı?
Vallahi iki tane. Mavi baskayla misli gitti.
Sen de bizim zamlar gibi durmadan çıkıyor ya.
Abi kuşların 15 tanesinin kanadını yeni açtım. Daha 3 gün oldu geldi.
Ha 15 tane yeni açtın. Hepsini birden açmayaydın mübarek.
Bak bunların hepsini yeni getirdim abi.
Şimdi çekeceğiz. İçeriği de çekeceğiz. Şu kaçağı dedim bir yakalayalım ondan sonra çekelim diye ama şu ortadaki miydi? Hangisiydi? Ben karıştırdım.
Arkaya inmiş abi.
Ha arkaya gitmiş.
Gel gel.
Ben kuşları tanımadığım için karıştırıyorum. Şöyle Ahmet arkadaşımızın şöyle arkadaşlar ortamını şöyle göstereyim uzun süredir. Yani
Bizim çatıyı da çek, sizin çatıyı.
bizim çatı buradan tam görünmüyor ki herhalde.
Çatının üstü gözüküyor da şu ek yaptılar ya oraya.
Üstü görünüyor da üstünü ne yapak? He?
Oraya ek yaptılar. O yüzden sizin orası şimdi net gözükmüyor.
Sadece şey gösteriyor. Son kat görünüyor.
Aynen.
Şu an güneş vuruyor. Göremiyorum da arkadaşlar.
O şeyi oraya yeni yaptılar ya.
Şu yüksek anten var. Antenin bir arkası bizim çatı. Biz oradan köşeden görünce senin uçan kuşlarla, demin arkadaşlar onu anlatıyorum. Şurası görünüyor. Kuşlar konuyor ya.
He.
Orası bizim oradan görünüyor. Seni göremiyoruz. Görsek. Ah bir seni görsek o yakaladığın kaçakları hep ifşa edeceğiz de. <laughs> Hayırlısı inşallah.
Gel gel. Gel yavru dolapçıma bak nasıl.
Şimdi hadi bakalım. Şu oda ayarlayayım, kuş güzel görüksün. Hakkını versin.
Kendi yavrum ha, aşağıdan aldım bunu.
Oo maşallah maşallah.
Kırmızı dolapçı.
Güzel tüy.
Şekeri dolapçıyla sarı dolapçının altından geldi.
Demek soylarda var bir şeyler. Tüyü kadar ömür olsun Ahmet.
Bak şimdi sana baskı yakalamışım. Arka tepe kimseye vermez. Kimse istemesin.
Bana da mı vermesin?
Benim demesin kimse.
Aa benim kaçak kuş. Geçen kaçtı. 2 gün önce kaçırdım.
Direkt iki kanadında asıldım direkt.
Vay seni çakal <laughs> küpçü seni.
Nasıl?
Ama şuna dobra dobra söylüyorsun ya. Vermem diyorsun o kadar.
Vermem abi ben.
İnkar etmiyor yani.
Bu kuşu vermem.
Kimi inkar etmiyor. Ama kuş...
Bunların hepsi benim kendi yavrularım. Aşağıda aldıklarım yavrular. Şu arka tepe hariç.
Maşallah. Zaten söyledik şimdi.
O kara, sabuni, çikolata, mavi, o çikolata.
Güzelmiş ama ha. Kesme mesme. Şu Bunlar hep senin yavrular.
Aynen.
İyi, yemeğine sağlık. İnşallah hayrını gör. Şunda da yani tüyü kalkmış. Bir an arka tepe zannettim de.
O. <laughs>
Bir kaçak inene kadar bir kuşları gösterelim mi senin kümesi?
Göstereyim abi.
Daha sonra da hediye edeceğin kuşlara bakarız. Sırf baska var herhalde burada.
Aynen.
Bunlar hepsi uçuyor mu?
Hepsinin kanatlarını çekmişim abi, bazılarını.
Şey mi? Yeni olduğu için mi?
Yani 42 tane falan getirdim işte.
Yeni 42 tane getirdim.
Onların hepsi yeni, dışarıda 10 tane de yavrunun kanatlarını açtım. Bantladıydım onları.
Ha.
Onları da öyle yaptım.
Maşallah. Kuşlar güzel.
Yumurta almıyorum şimdi abi. Komple kümes içini dışını sıva yapacağım.
Evet, bir tadilattan geçeceğim.
Yumurtaların hepsini aldım.
Başka yerde var mı kümesin?
Aşağıda var, burada yok.
Aşağı derken?
Aşağıda Emre abilerin çatısında besliyorum.
Ha, başka çatı da var.
Yani orada yavru alıyor. Burada uçuruyor. Bir de bu yavruların hepsini oradan aldım.
Buraya uçur... Ha, burası uçum kümesin, üretim kümesin ayrı.
He. Aynen.
Ha, anladım şimdi. Vereceğin kuşlar nerede?
Abi.
Altta mı? Onları tek tek kutuya korken gösterelim diyeceğim ama orada iki tane kuş var topu topu. Beni kandırıyorsun. Ya Civciv Ahmet'ten her şey beklenir arkadaşlar ya. Benim...
Abi iki tane çapar var.
Ama şimdi şöyle bir şey yapalım aga. Kuşları kutuya korken göster. Toplam kaç kuş vereceksin?
8-10 tane bir şey var.
8-10 tane vereceksin.
He, yetmez mi?
Fazla bile. Ama hızlı bir şekilde vermemiz gerekiyor.
He.
Onun bir çaresine bakacağız. Videoyu dedim, demin de bahsettiğim gibi hızlı yayınlayacağız arkadaşlar. Ama önce bir kuşları görmemiz lazım ama bir de kaçak vardı. Burada kaçak mama oldu yani. Evet. Kaçak da gelir inşallah bunlarla birlikte. Vallahi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben bugün hava sıcak diye açtım televizyondan. Film izliyordum. İnternetten.
Celal abi. Celal abi.
Arkadaşımız aradı. Efendim.
Bak kaçak orada ha.
Şu tek kaldı yine. Ahmet arkadaşımız aradı. Celal abi dedi, senin takipçilerine kuş hediye edeyim. Koşa koşa geldim.
Ha miski gelmiş ya abi.
Nerede? Ben ne bileyim senin kuşun.
Aha ben gitti sandım şerefsizi.
Hadi gözün aydın. Ha, Ahmet'in kuşu da gelmiş. Hadi bakayım gözün aydın. Hadi kaçağı yakala. Sonra da kuşları gösterelim. Vereceğin kuşları. Ben alayım gideyim. Benim misafirlerim gelecek.
Gel. Abi şu karnı tok abi.
Önder Gümüş arkadaşım gelecek. Dedim sen biraz geç gel, benim işim var.
Kırmızı dolapçı nasıl, onu da yeni yakaladım abi.
Hangisi?
O kırmızı dolapçı var ya.
Dur şöyle zoomlayayım. Baya yakalıyorsun. Yapıyorsun sen bu sporu kardeş.
Şu tarafa gitti. Ortalama haftada kaç kuş yakalıyorsun?
Abi. Yakalıyorum işte.
Yakalıyorsun yani. Onu buluyor mu haftada?
He?
Onu buluyor mu?
Yok be abi.
Bu 5-6 tane yakalıyorsun.
5-6 tane bir şey var abi.
Ama çalışıyorsun.
Tabii akşamları çıkıyorum ya abi.
Nasıl? He.
Sadece akşamları çıkıyorum.
Havalar geç kararıyor.
Aynen. Zaten 2 ay sonra bir daha çıkamayız ya akşama kadar.
Doğrusun. Evet, saat 4:30 gibi hava kararacak.
Hava kararıyor işte akşama kadar abi.
Yazı değerlendirmek lazım.
Abi o yavrum nerede ya?
Maşallah bayağı da kuşun varmış yani. He.
Kaçak nerede? Kaçak, ben kaçak göremiyorum.
Kaçak indi mi?
Göremiyorum.
Ben indiğinden bile haberim yok. Ben inmemiş herhalde. Ben gözüme şu an çarpmıyor şu an gözüme.
Tamam, kümese mi girdi?
Kalktı gitti mi kümese? <laughs> Kümese girmiştir şimdi, haberimiz yok. Biz konuşuyoruz.
Aa vallahi burada.
Vallahi mı girmiş?
Vallahi burada.
<laughs> Tövbe bismillah. Çok özür dilerim gülüşüm için ama. <laughs> Arkadaşlar böyle kaçak yakalama yok hiçbir yerde. <laughs> İnanmaz ya.
Marka yok abi.
Marka olsa sanki okuyacaksın.
Ama güzel ha.
Güzel ya. Kuş belli yani böyle. Baya gitti atış alana doğru geri geldi. Demek ki bir Ali'nin helal yemine gelmiyormuş kuşlar.
2 2 2. <laughs> Abi benim kuşlar da helal ya.
Civcive de geliyormuş. Evet.
Şuraya atmış ha.
Hadi bakayım, hayırlı olsun. Tüyü kadar ömürlü olsun. Onu hediye kuşların içine koymazsın zannedersen.
Yok be abi. Uçum kuşlar. Sadece baska besliyor o yüzden. Abi yakalayalım mı kuşları?
O zaman şöyle yapalım. Bu kaçağı yakaladık.
Komple çıkartayım, video çekeceğim mi? Göstereceğim mi?
Şöyle yapacağım. Bu 12-13 dakika oldu. Bu videoyu sonlandırayım. İkinci bir videomuz olmuş olsun.
Tamam abi.
Onda hem verdiğin kuşları gösteririz.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bir 12-13 dakika çektik tahminime göre. Şöyle bir bakayım. Tam 12 dakika 22 saniye olmuş. Çok uzun olmasın arkadaşlar. Uzun olunca kim izleyecek lan bu videoyu diyor. Çoğu arkadaşlarımız tıklamıyorlar bile.
Abi. Bu da bugünün kaçağı.
Bu da yakaladın. Maşallah geldik.
Bunu az önce yakaladım. Bir saat oldu.
Bir saat taze. Duman üstünde kaçak.
1'e 2'ye 0 ama. Yok 1'e 0.
Tamamdır. Bu böyle bir kaçak videosu olsun, olmuş olsun. Ziyaret ve kaçak videosu olmuş olsun. Biraz sonra çekilişe katacağımız, çekiliş olmasın ya. Çekilişle mi yapalım?
Vallahi çekiliş yapsın abi. Beğenip like atsınlar ya.
Değil mi? Abone olsunlar. Yeni abonelerin arasına.
Tabi abone olsunlar.
Abonelerin arasına yapalım.
Daha ben kuş veririm. Yakaladıkça veririz abi.
Tamam.
Sıkıntı yok. Kuş çok.
Tamam. Sözünü de aldık arkadaşlar. Kanalımıza abone olanların arasından, yorum yapanların arasından çekiliş yapacağız. Bir sonraki videoyu takipte kalın. Bu videodan hemen sonra onu paylaşacağım. Bakalım. Kuşları da ben de merak ediyorum. Ben de görmedim. Hep birlikte göreceğiz. Ahmet arkadaşımız nasıl bir kuşlar veriyormuş? Kendine yakışır kuşlar mı veriyor? Yoksa karga mı veriyor? Benim de haberim yok. <laughs> Hep birlikte bu video sonra bir video sonra göreceğiz. Görüşmek üzere.